Temel komutları öğrendikten sonra uygulama yapmaya geçiyoruz. Banyo dolabı modelleme ile başlıyoruz. Öğrenilen komutlar ile komodin modellemesi yapılıyor. Zincir, mum, mumluk, metal kısımlar ve camları ile birlikte komple sarkıt modellemesi öğretiliyor. Edit Poly alt özellikler öğretilerek şömine modellemesi öğretiliyor. Duvar, süpürgelik, banyo dolabı, ayna, aplik, tavan, spot, zemin, klozet, pencere, duş seti gibi tüm nesneler modellenerek banyo modellemesi yapılıyor. Diğer örneğimizde ise mutfak sahnesi yapılmaktadır. Eğitim sonunda modelleme işlemlerinizi rahatlıkla gerçekleştirebilecek, profesyonel olarak üç D Studio Max programını kullanabileceksiniz.